Sonra bugün sizlerle birlikte Galatasaray'ın Rüya Şampiyonlar Ligi serüvenini yapacağız. Bunlar çok kısa. yirmi fotoğrafı arda arda bir programla sıraladım ve onları size göstereceğim. Bu arada bunların hepsini ben yaptım. Yani bunlar e, bir programdan değil. Bu skorların hepsini ben yazdım. Ama olabildiğince gerçekçi yapmadım. Çünkü bunun sonu Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi kazanması. Şimdiden söyleyeyim ama aksiyonlu bir şekilde olacak bu. Merak etmeyin. İlk maçımıza geçelim. Kopenhag'ı Icardi'nin on dokuzuncu dakikada ve kırk dördüncü dakikada attığı gollerle yeniyoruz. Bu arada şuradaki program adını da istediğiniz gibi alın, kullanın. İstediğiniz gibi video falan da yapın. Hiç karışmıyorum. Gördüğünüz gibi Sport Studio App. Sonra Manchester United'la son dakika bak. doksan artı altıda berabere kaldık. Rüya olduğu için bazı skorlar çok saçma. Hakimizi iyi ki, iyi ki, kez, iyi ki getirmişiz. Sonra geçtik ve Bayern Münih'ten üç tane yedik. Normal. Nelson da doksan artı birde bir gol atmış. Ne diyelim? Şansa bala atmışlardır. üç tane. Harry Kane üç tane atmış. Şansa bala. Kim? He, bu az önceki şey. Az önceki giriş fotoğrafı. Şunu şuradan çıkartalım. Evet. Bayern Münih maçımızın ilk on biri. Muslera, Nelson, Abdülkerim Bardakçı, Angelino, Sacha Boey, Torreira, Sergio Oliveira, Hakim Ziyech, Tete, Zaha, Icardi. Haydi bakalım, inşallah çok fazla gol yemeyiz. Leroy Sané seksen yedinci dakikada golü atıyor. Burada gördüğünüz gibi korner kullanacağız. Ya burada Bruma atmış. Bakın bu Bruma biliyorum. Bir de Fenerbahçe Galatasaray ama fotoğrafları bulamadığım için fotoğraf kıtlığındayım ve korneri ancak böyle yapabildim. Korner kullanılmalı falan. Okan Buruk da Muslera'nın ceza sahası içine geçmesini istiyor. Kafa golü attıracak herhalde. Ya da paslaştıracak. Ve derken Fernando Muslera kafasıyla golü atıp durumu bir bire getiriyor. Çok güzel. Eğer bir gol daha atarsak çok güzel olacak. Oha kardeşim, bak şu pozisyona bakar mısınız? Bildiğimiz adamı öldürmüş. Şey, Neuer midir? Neuer değil mi bu? Ha? Neuer bildiğimiz adamı öldürmüş. Icardi şurada gebertmiş. Icardi penaltıyı vuruyor. Ve gol! Icardi iki bir yapıyor durumu. Artık maçın bitişi ve biz durumu iki bire getirdik. Maç sonu şu şekilde. Sané seksen yedinci dakikada, Muslera seksen dokuz, Icardi doksan artı bir. Fark ettiniz mi? Hepsi... Ne oluyor da? Bir saniye.
Hepsi iki dakika aralıkla atılmış. Neyse. Okan Buruk açıklama yapıyor. Biz bitti demeden bitirmez. Haklısın kral. Maçın adamı tabii ki de Muslera yani. Bir kalecinin gol atmasından daha epik ne olabilir? Harry Kane ilk defa bu şey Türklere yenildik. Ya hayır, Harry Kane böyle bir açıklama yapmış. Ben bir şey <laughs> demiyorum, sakin. E kardeşim, öyle gaza gelirsiniz tabii yenilirsiniz. Of, Kopenhag'a içte yok. İçte iki at. Biz, biz bir saniye. Hey, Kopenhag'a içte iki attık. Dışta dört. Maç sonu. Bu da son fotoğrafımız. Sonra ben yapacağım yine. Ve dört tane attım. Bu kadar gol çok fazla ama bizi küçümsemenin bedeli budur. Budur'u birazcık yanlış yazmış olabilirim. Çok sorry. Hmm, neyse. Ya tabii burada hiçbir şekilde Kopenhag bir şey demiyordu yani. O hayali bir senaryo olduğu için o kadar da acayip derecede yapmadım. Ve Kopenhag'daki oyunculardan iki tane falan biliyorum. Canelianus kesin gitmiştir. Yok başka. Neyse.